Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tralalalero tralala yapmaya çalışacağız. Bitirmeye çalışacağız yani. Eğer zamanımız kalırsa tun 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 sahuru da yapacağız. Heh, evet, sunucumuza girdik arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Şimdi blokları alalım. Şöyle ve bu beyaz şeyi alayım. Öncelikle böyle yapmıştık arkadaşlar. Tralalero tralala. Ne oluyor? Şarjdan çıktı ya. Şu an keyfim yerinde bayağı. Aha. Dondu yanlışlıkla. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şey yapacağız. Arkadaşlar bence içine ev yapalım yani. Bence içine ev yapalım. Arkadaşlar Survivor serisinin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın gelsin gelsin diye. Bir de bir tane maç oyunu var. Onu size deneyelim arkadaşlar. Bir tane futbol oyunu var. Çok güzel. Hatta rovaşata bile çekiyor yani. Futbol ismini eğer beğenirseniz bana söyleyin, yorumlara ismini yazacağım. Yüklersiniz yani. Arkadaşlar böyle yapacağım. Şöyle olur mu? Şöyle. Dur. Ha. Ah.
Ve böyle arkadaşlar. Üzerini böyle yapacağım. Arkadaşlar bence önü böyle güzel oldu. Bir arkası var. Arkası oldu mu? Arkası çok şey olmadı ama yani idare eder. Şöyle olsun. Ve böyle şey yapacağım. İçini ışıklandıralım bence ya. İçini ışıklandıralım. Aklımda çok güzel bir şey vardı ama yapamam ya. Olmaz. Böyle çok güzel bir şey yapacaktım. Camla lav yapacaktım. Bunlar yeni olduğu için lav yünleri şey yapabilir, yakabilir. O yüzden yapamam. Bence güzel oldu. Şimdi şöyle bir tane, neyse burayı sonra yapacağım zaten. Şöyle gel. Şöyle şöyle bir beyaz yapalım burayı arkadaşlar. Zaten beyaz olsa bir şey olmaz. Sadece böyle şey gözüküyor ama iyi oluyor ya ev. Şu mavi rengi alalım. Bir tane de merdiven alalım. Bir merdiven. Ah ne oldu ya? Neyse çıktık. Şöyle çok reklam çıkıyor arkadaşlar. Reklamları bile kaldıramıyorum. Tabletten oynuyorum çünkü. Şöyle. Şöyle şöyle.
Şöyle güzel oldu arkadaşlar. Şöyle gidiyorsun. Şöyle güzel oldu ya. Bence. Tamam. Tamam oğlum. Şu çatıyı da unutmayın. Şu an balkonda olduğum için araba sesleri gelmesi normal. Şimdi evin içine şey yapacağım. Bence güzel oldu ya. Bence güzel oldu. Niye oldu? Bence güzel oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim bence. Şimdi böyle bir şey yapalım ama. Videoyu burada bitirelim bence. Diğer bölümde evin dekorasyonunu yapalım. Çok karanlık oldu buralar ya. Tamam. Bir de şöyle şey yapalım. Çok karanlık oldu evin içi. Şöyle yapamıyor muyuz? Böyle oldu arkadaşlar. Neyse, burada videoyu kapatalım. Arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yorumlara yazın. Bu da ikinci bölümün sonuydu. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.